Muğla'nın Milas ilçesinde Akbelen Ormanı'ndayız. Gördüğümüz manzara çok can yakıcı. Burada maden genişletme çalışmaları öne sürülerek on binlerce ağaç kesildi. Tek amaçları ağaçları, ormanı korumak olan, doğa katliamına direnen duyarlı insanlara defalarca orantısız güç uygulandı. Üstelik buradaki insanlar provokatörlükle suçlandı. Peki kim tarafından? Devletin buradaki en üst düzeydeki temsilcisi olan vali, MHP Genel Başkanı Bahçeli, AKP'li milletvekilleri tarafından. Üstelik bu katliamı yapan şirket, işçiler adına boy boy ilanlar vererek burada yaşanan çirkinlikleri meşrulaştırmaya çalıştı. YK Enerji adındaki bu şirket, santrallerde işçilerin emeğini sömürmekten, ağaçlara sarılarak onları korumaya çalışan köylülere şiddet uygulanmasından hiç mi hiç rahatsızlık duymadılar. Geleceğe miras kalması gereken ağaçları keserek binlerce canlıyı evsiz, insanlarımızı oksijensiz bırakmaktan hiç ama hiç utanmadılar. Milyonlarca yıllık ekosistemi bir şirketin kârına kurban edenler elbette buradan yükselen mücadeleyi, kararlılığı ve azmi bastırmak isteyecektir. Ancak hukuki süreçleri siyasi müdahalelerle kendi lehlerine çevirdiklerini zannedenler, uluslararası anlaşmaları yok sayanlar, adaletin er ya da geç tecelli edeceğini unutmamalıdır. Asırlık ağaçların pervasızca kesilmesine, ormanların yok edilmesine izin vermeyecek ve sonuna kadar Akbelenlerle birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz.